Efendim? Peki. Peki, tamam. Nen var?
Kimdi telefondaki?
Kız arkadaşım, Canan. Sen kötü bir haber mi aldın?
Ne oldu? Niye sordun?
İlk defa içki içiyorsun da, para meselesi mi? Yoksa paran mı bitti? Bittiyse bitti. Ne var surata sıcak? Dünyanın sonu gelmedi ya.
Peki, diyelim ki seviyorsun. Ne olacak? Sana güle güle deyip bırakacak mıyız? Sen ne istediğinin farkında mısın ha?
Yıllardır sizin için çalışıyorum, yetmedi mi?
Ne demek çalışıyorum? Elbette çalışacaksın! Bir orospu olduğunu unuttun mu? Seni nasıl bulduğumu ne çabuk unuttun! Ne çabuk unuttun üstünde neler olduğunu! Yırtık bir entariyle tabanı delikli kunduraya talim ettiğin günleri ne çabuk unuttun! Köşkler, kürkler, mücevherler kimin sayesinde? Benim! Benim ve... Sana adam bulan teşkilatım sayesinde.
Şimdi beni dinle. Hasan'ın işi bitti. Çocuklar yeni birini buldular. Hasan'ı defet. Bir daha karşıma geçip aşktan, sevgiden bahsetme. Senin sevmeye hakkın yok. Sakın ona para vermeye kalkma, aptal değiliz. Hem senin, hem onun hayatıyla oynarsın.
İz belli etmeden ne gerekiyorsa yapın.
Bir viski rica edeyim.
Niye geldin? Git buradan. Ben sonra gelirim.
Birlikte gideceğiz.
Maksadın ne senin?
Birlikte gideceğiz dedim.
Anlamıyorsun. İmkansız.
Gitmemiz lazım.
Hayır dedim.
Atın çöplüğe.
Yazık ulan senin gibi hemşehrinin.
Onu tanımadın Canan abla. Neleri feda ettiğini bir bilsen. Anasını, babasını, evini, barkını... Sırf benim için. Aşkı uğruna ana nelerini çiğnedi, kurulu düzeni yok etti. Mertlikten, dürüstlükten, onun sevda dolu yüreğini parçaladım. Onu ben mahvettim Canan abla, ben, ben, ben! Ne olur bana bir yol göster, bir akıl ver. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Başka çaremiz yok. Unut onu.
İmkansız! Seviyorum! Aşığım! Sevdim Hasan'ı!
Ne yazık ki bizim sevmeye hakkımız yok.
Neden? Neden? Biz de insan değil miyiz? Kadın değil miyiz?
Sarı Ayşe de bir insandı. O da kadındı. Onun da sevmeye hakkı vardı. O da sevmişti. Hatırlasana ne yaptıklarını. Biz bile tanıyamamıştık. Cesedi bir çöplükte bulunmuştu. Vazgeç. Unut.
Unut! Söylemesi ne kadar kolay! Seviyorum, anlamıyor musun? Seviyorum, seviyorum!
Bak yavrum, bak güzelim. Ben seni anlıyorum. Anlıyorum ama unut onu. Yoksa hem kendi hayatınla hem de onun hayatıyla oynarsın. Bitir bu işi. Bizim hayatımız bu çöplükte bitmiş. Onu da ortak etme.
Urfalı mı?
Evet, Urfalı.
Evet, üst katta kalıyor. otuz beş numara.
<coughs> Geniş bir oda. Bana İstanbul'a ilk gelişimi hatırlattı. Biliyorsun değil mi? Askerliğimi Davutpaşa Kışlası'nda yapmıştım. Hey gidi günler, hey gidi İstanbul hey. Tanıyamadım, nasıl da değişmiş. Ee, sen nasılsın evlat? İyi görünüyorsun. Ne dersin, çıkıp şöyle bir dolaşalım mı? Görmek istediğim pek çok yer var.
Şey... Yorgunsundur baba.
Ay ay ay. Eski günleri hatırlamak bana yorgunluğumu unutturur. Hadi davran. Hey gidi İstanbul hey. İnanılır gibi değil. Korkuttu beni. Çok büyümüş, çok. Bilmeyen kaybolur. Öyle gel, şöyle bir oturalım. Otur evlat. Urfa nere, bura nere?
Şey baba, ben diyecektim ki...
Hı, evde konuşuruz.
Evde mi?
Elbette. Urfa'yı özlemedin mi? Toprağını, taşını, suyunu, dostlarını, ciğerci Ökkeş'i.
Baba ben gelemem.
Niye?
Ben çok değiştim.
Ne fark eder oğlum? Herkes değişiyor. Tabiat değişiyor. Taş toprak değişiyor. Elbet sen de değişeceksin. Ben değişmedim mi sanıyorsun? Tabiatın kanunu bu.
Fakat ben... Ben kötü değiştim baba.
Önemseme, hepimiz insanız. Etten kemikten yapılmışız. Hata kullara mahsus. Önemli olan doğruyu bulmak.
Ben bittim baba.
Hasan oğlum, hiçbir şey bitmez. Bittiğini sandığın yerde yeniden başlar. Hayatta biten hiçbir şey yoktur. Gel, şu andan itibaren yeni bir hayata başlayalım.
İmkansız baba. Ben insanlığımı da unuttum. Bana insan gözüyle bakmayın. Çünkü sizlere bunları yapan bir insan olamaz.
Sen ne diyorsun yavrum? Asıl şimdi birbirimize ihtiyacımız var. Karın, çocuğun, anan, hepimiz, hepimiz el ele verip yeni bir hayata başlayacağız. Seninle birlikte. Bu şekilde senin gibi daha niceleri var. Kimi kumardan, kimi içkiden, kimi kadından. Tek sen değilsin. Büyük şehrin dertleri büyük olur. Boşuna kendine acıma. Sen insansın. Hadi kalk, kalk da toprağımıza dönelim.
Şimdilik imkansız baba. İstesem bile gelemem. Hani sen hep derdin ya. Bir insan dara düştüğü zaman kendinden güçlüsü yoktur. Bırak da kendimi kendim bulayım.
Ne oldu anlatsana bey! Gördün mü Hasan'ımı?
Gördüm, aslan gibi.
Ee, niye getirmedin? Niye birlikte gelmediniz?
Gelmek istemedi.
İstemedi mi? Yalan söylüyorsun! Başına bir şey mi geldi yoksa?
Hmm, yok yok, hayır, hayır.
Peki anan bekliyor demedin mi? Anan uykuyu...
Ediyordum zaten. Aa, bir dakika, kapı çalınıyor. Aa, buyurun girin içeri. Ee, şey, temizlikçi kadın geldi de, geç geç otur. İyi. Hadi, güle güle, tamam. Tamam, görüşürüz. Buyur, buyur, otur şöyle.
Temizlik için geldiniz değil mi?
İstersen hizmetçin de olurum kızım. Eğer bir faydası olacaksa.
Faydası mı? Kime?
Oğluma, Hasan'ıma.
Hasan mı?
Evet Hasan. Benim Hasan'ım. Oğlum. Onun anasıyım kızım. Onun için her şeyi yaparım. Hatta hizmetçilik bile.
Hasan burada yok.
Ne zaman gelir?
Gelmez.
Neden? Kavga mı ettiniz?
Kovdum onu.
Kovdun mu? Neden?
Parası bittiği için.
Yani parası için miydi?
Niye şaşırdın? Para dedim, para!
Yani sadece parası için mi?
Ya niçin olacaktı? Ben orospuyum hanım, orospu! Yaşım kaç biliyor musun? On sekiz. Ben orospu olurken kimse bana merhamet etmedi. Acımasızca yıktılar dünyamı, beni perişan ettiler. Ruhumu söküp aldılar. Kimse el uzatmadı. Bir Allah'ın kulu çıkıp da yazık etmeyin bu kıza demedi. Sana beni ilk satanı söyleyeyim mi ha? Dayanabilir misin? Hadi dön. Hadi dön. Ne beni ne de onu ara. Kader böyleymiş de geç git. Artık kimsenin ona bir yararı dokunamaz. Kimsenin. Bırak şu kolumu canım.
Taksi!
Aman!
Namussuzlar!
Niye geldin? Paramı istiyorsun? Yoksa verdiğim pırlantaları mı? Hadi, al! Al, al, alsana! Nasıl olsa daha pahalısını hediye edecek biri bulunur. Ne sanıyorsun? Benim gibi birinin boynu boş kalır mı sanıyorsun? Alsana! Al, al, al! Sen korkak da olmuşsun, erkeklik de kalmamış sende!
Sus! Sus! Sus!
Ne korkuyorsun, hadi alsana!
Sus! Sus!
Bak şu dünyanın türlü türlü haline, hiç kimseler, hiç kimseler çare bulmaz ölüme. Ne gelirse haktan gelir kuluna, sabredelim. Gönül elden ne gelir.
Babam değil mi dede?
Evet yavrum, baba.
Ne gelirse kuluna Allah'tan gelir. Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim siz olsun elveda. Bize gel oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım, yavrularım siz olsun elveda, elveda. Bize gel, bize gel, oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım siz olsun elveda. Bize gel, oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım, yavrularım siz olsun elveda, elveda. Geldi girdi eve ol şah cihan, dolmuş idi evin içi dişi figan. Fatma ah edip o anda ağladı, babasının boynuna el bağladı.
Allah'ım, babama kavuşturdun beni, sana şükürler olsun.